Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımda ilk defa Fortnite'ta bir hesap aldım. Yani para verip olarak aldım. Bununla alakalı bir video çekeceğim ama konu aslında bu değil. Konu şu şekilde. Arkadaşlar ben Instagram'da çok fazla e, hesap satan, oyun satan, e, saat satan, kolyedir, tişörttür, çok ucuza böyle değişik değişik e, yerler, sayfalar buldum. Ve bunları yavaş yavaş sizler, e, sizlere video içeriği olarak kullanmayı düşünüyorum. Ve bunlardan bir tanesini Fortnite'la açılış yapayım dedim. Ben normalde Fortnite hesabım var. Fortnite bu aldığım hesabı da kullanmayacağım zaten. E, Fortnite hesaplarını böyle çok güvenerek güvenmiyordum yani. E, çok takip ettiği, beni takip e, ettiği, beni severek izlediği bir Discord'daki kardeşimiz, dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz diyeyim daha iyi olsun. Ee, böyle bir yerden, sayfadan sekiz liraya hesap aldığını söyledi. Ben de denedim, zaten böyle video içeriği var kafamda. Direkt kafama bu sayfaya attı. Yani farklı sayfa da vardı da o birazcık daha pahalıydı. Baktım, konuştum, işte çocuk on altı yaşındaymış falan. on altı yaşında çocuk işte e, büyük ihtimalle işte Platin, Ru ya da farklı siteler de var. Biliyorum da uğraşmıyorum böyle şeylerle. Yoksa biz de yapabiliriz de. E, konu o değil. E, baktım sekiz T L falanmış. E, dedim o, hatta ona dedim böyle bir video çekeceğim, amacım var. İlk başlarda yukarıda yazdım, şimdi onları göstermeyeyim. Aynı zamanda e, Fortnite hesabına da gireceğim. Bu videoda ilk defa gireceğim. Yani bakalım dolandırıldık mı dolandırılmadık mı onu da bir hangi, e, görün. E, dediğim şu sekiz T L hesap aldım. Dedim işte böyle böyle video çekeceğim dedim. Amacım var dedim. Belki de e, takip çoğu e, referans gelir buradan dedim. Yani bana bir şey gelmez, gelmez ya da gelirse de kendi e, artık site sahibi işte on altı yaşındaki çocuk kendi işte bir şey vermek isterse bir tane daha verir. Mesela onunla da başka bir şey yaparız gibi. E, ama demek istediğim şu: sekiz T L normalde hesap bulmak Fortnite'te gerçekten çok zor. Ben de buradan sekiz T L hesap aldım. Bariz. Bakın şurada sekiz T L attım. İşte barkod kodumu attım. Buradaki fotoğraftan görebilirsiniz. Bu benim barkodum. Pardon, alıcının barkodu. Burada hesabı şey yapmadım ben. Sansürlemedim. Çünkü zaten şifreler, mailler falan hepsi değişti. Yani bunu deneseniz de olmayacak. İşte deniyorum dedim, iki yüz megabayt güncelleme vardı. Güncelledim de girmedim. E, e, dedi Epic'ten gir dedi, siteden gir dedi, şifre değiştir falan filan yaptık. Ben de tabii ki dedim ama hesaba girmedim. Şimdi hesaba hep beraber, siz de izleyin, beraber gireceğiz. Ben burada video içeriği olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Adamın şurada güzel bir sayfa oluşturmuş. Gene de üç bin beş yüz takipçisi var. İyi, fena değil. Ee, eğer girip bakarsanız böyle kostümler falan atıyor. İşte yetmiş sekiz, e, skin yetmiş beş, yüz yetmiş beş T L. Şimdi bunlar pahalı tabii. Ee, şuradan Artı onu on dört liraya satıyor. Tabii bize de indirim oldu. sekiz liraya sattı. Yani belki avantaj işte arkadaşta, arkadaşımız, dostumuzdan falan işte yaparak sekiz liraya aldım ben artı on hesabı. Hem tanıtmak amacıyla aldım yani oynamak için almadım. Ee, işte sezon iki random elli T L, Floss random seksen, ikonik random yetmiş, Galaxy falan diye gidiyor. Gayet iyi fiyatı yani. Çünkü e, bronz hesap diye geçiyor bunlar. Farklı ucuz oyun diye bir e, sayfada var. Oradan alacaktım aslında ben. Onun indirimlerini bekliyordum. otuz lira falan vardı kartta. Altın hesap alacaktım. Altın hesapta da e, otuzdan fazla karakter çıktığını söylüyordu ama bir türlü indirim yapmadılar. Adamla konuşuyorum konuşuyorum yok, umurunda değil. Adamın da yüz bin geçik takipçisi var zaten. Ben de pek umursamadı. Ben de işte Discord'daki takipçi, e, YouTube'daki takipçim sağ olsun. Ee, burada bronz hesap normal alırsanız on beş lira. Hatta bazı yerlerde yirmi beş liraya satıyorlar. Yani çok zor bulursunuz on beş liraya. Ee, on beş yirmi liraya bronz hesap satılıyor. Ama burada artı on, on dört lira. Yani daha ucuz. Bak abi otuz liraya, ya hadi otuz beş liraya artı kırk yani. kırk ile yüz arasında bir kostüm çıkıyor. Yani gayet iyi bence fiyatları. Ee, burada iki yüz papel var, yirmi beş T L. Bak şu kostümü çok sevenler var, alamayanlar var. Ben oyunda çok görüyorum. Konuşurken zor balık. Şu balık kostümünü al-, alamayanlar var. E, Deadpool kostümü var. Bir Hint disco, e, dans kodu var ve benim sayfada en çok beğendiğim şey bunu, eğer bunu da almak isterim aslında bak. O G kutusu diye. Renage, e, Render Skull Trooper'ın Skull Trooper yüzde seksen yüzde doksan çıkma ihtimali var sitede. Ve aynı zamanda sitede böyle küçük küçük sandıklar var. Sandıklarda da işte çark döndürüyor. Çarktan da işte ona benzer bir şey çıkıyor. Buradaki sandıklardan önerdiğim sizlere hangisi? Nadir sandık olabilir gibi ama e, kesin önerdiğim otuz liralık süper sandık bak. Çünkü Rook e, Spider Knight kodu dediği kostüm galiba. Yani ben Marshmallow haricinde başka bir kostüm giymediğim için bilmiyorum kostümleri ama Knight yazdığı için büyük ihtimalle bir kostüm oluyor. üç K takipçi de çok emin değilim. Bunu araştırmak istiyorum. Yani bunu sormak istiyorum. Yani üç K takipçisi var. Burada üç K takipçi veriliyor. Burada iki K. Orada aşağıda bir K verebiliyor. Bunların hepsini toplasan altı K oluyor. O zaman düşünüyorsun, e, sayfa niye kendine altı K ya da on K ya da yüz K niye takipçi atmıyor? Bunlar benim soru şeyimde. E, yetmiş ile yüz arasında bir tane kostüm e, hesap gelebiliyor. Ve bu da çok iyi bir şey. yetmiş ile yüz tane arasında. Fiyat otuz T L yani alırsanız bence süper sandık alın. Şimdi Biz Fortnite'ımıza girelim. İnşallah güncelleme yoktur. Güncelleme yoksa, ay varsa biraz bekleyeceğim. Videoyu kesmem gerekecek. Benim için sıkıntı olacak. Arkadaşlar sizin de aradığınız böyle sayfalar falan varsa, aslında ben daha çok bakıyorum bu işe ama varsa gene de Discord'a adresimize girip, ben Discord adresine girip bakabilirsiniz. Arkadaşlar ben hesaba girmiştim. Girdim ama oyuna girmedim. Güncellemesini yapıyordu. Bu benim hesabım değil büyük ihtimalle. Tabi olsaydı böyle isimler olmazdı. Heh. Şimdi giriyorum adamın hesabına. Biraz ses açayım. Ha, açık zaten. Kapattım sesi. Şimdi hep beraber ilk defa aslında böyle hesapları seviyorum ya. Şey olarak seviyorum. Yeni bir hesap alıyorsun. sekiz T L aldım mesela. İlk defa gireceğim. Kutu açılışı gibi oluyor. Güzel oluyor. Buna benzer videolar da çekeceğim. Ee, hatta aslında ucuz oyun diye bir sayfa vardı. Orada şey yapmak istiyorum. Oradan bronz hesap, altın hesap, gümüş hesap, ee, gümüş hesap, platinum hesap ve karışık söyledim bu arada. Neydi? Bronz, e, gümüş, altın. Sonrası e, neydi ya? Platinum vardı. Bir tane daha vardı. Yani beş tane seçenekte olan hesaptan alıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, şu anda girdim. Oo, çok enteresan değişik bir kostüm var ve bu sezon e, sezon e, kostüm değil büyük ihtimalle. Öncelikle şöyle bakacağım bir dakika. Sezon savaş bileti yok galiba. Aynen yok. Olsaydı zaten görevlerden gösterdi kendini. iki yüz V-Bucks'ı var. dört tane arkadaşlık isteği var. Ayarlara girdim. Bir önce iade hakkı falan var mı? Onlar var mı diye merak ediyorum. Evet, iade talepleri üç tane. üç tane iade talebi var. Ee, önce e, dolaba girmeden önce son bir şey söyleyeceğim. Buna benzer e, farklı sayfalarda ben e, oyun hesapları alacağım. Çok değişik, çok efsane bir hesaplar gördüm var ya. Beni yani kanalı bu sefer gerçekten takip edin. O çanı manı her şeyi açın. Abi bak ben geçen çekilişe girdim. Ayıptır söylemesi Red Dead Redemption iki kazandım. Ama birkaç gün sonra da o Red Dead Redemption iki hesabını, hani üç yüz T L'lik oyun var ya, o oyun on liraya satılıyor abi. Şaka mı bu? Yani şimdi düşünüyorum. Bunu on liralık o hesabı kesin alacağım ve videoya çekeceğim ve hesaba giriş kısmını bile video çekeceğim. Aynı bu şekilde olacak. Ee, bakalım dolandırılıyor muyuz, dolandırılmıyor muyuz onu anlamaya çalışacağım. Çünkü adam ne yapmış biliyor musun? on liraya hem Red Dead Redemption iki hem de Forza Horizon dördü veriyor. Aga çok çok pahalı oyunlar. Forza kaç para? iki yüz lira falan var mı? Yani iki yüz tam isim, oyunun e, fiyatını bilmiyorum ama Red Dead Redemption'ın orijinal fiyatı üç yüz lira.
Aga beş yüz elli T L tarzında bir oyun çıkarsa, yani fiyat, e, orijinal fiyatlarını topladım beş yüz elli tarzında bir şey olursa, onların ikisini orijinal oyunda fiyatını satarsan kaç gigabyte internet, şey alırsın biliyor musun? sekiz gigabayt RAM alırsın yani, o para geliyor. Neyse, RAM almak şeyinde değilim ben. Ben burada hangi sayfaların dolandırıcılığı, e, olup olmadığını güvenilir ve ucuz, en iyi hesabı, en ucuz hesabı ve en güvenilir hesabı nereden alabileceğinizle alakalı bir video içeriği tasarlamayı düşünüyorum. Ve aynı zamanda çekiyorum da. Bunu Fortnite'da yaptık. Bakalım ne oldu. Ay yanlış yere girdim, pardon. Evet, sekiz T L'ye aldığımız hesaptan neler çıktı? Şimdi herkes onu merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum. Ne olacak bilmiyorum. Sesleri kıstım ya da bir parça açayım mı? Açayım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi arkamızda böyle bir çanta var. Öncelikle bunlardan gideceğim, tamam mı? Ya? Bunlar birazcık aslında gösteriyor kaçıncı sezon olduğunu. Marvel serisi mevcut. Ha, Marvel serisi. Bakalım başka. İkinci bölümün birinci sezonunda başlamış galiba. Bu ne? İkinci bölüm. İkinci sezon. Daha düşük var mı? Evet. Bu hesap büyük ihtimalle ikinci bölümün birinci sezon başlamış hesabı. Logosuna giriyorum. Logolarda acaba sezon bir ile alakalı ya da sezon dörtlerle alakalı bir logo var mı diye düşünüyorum ve yok. Ee, kostümlere giriyorum. Kostümler geniş. Aa, Marvel seri, serisi yazdı. Deadpool kıyafeti. Büyük ihtimalle Deadpool kıyafeti var. Nereden anladım derseniz abi. Bu savaş biletinden mi veriliyordu? Özgü bir şey veriliyordu. Tam bilmiyorum. Belki olmayabilir de. Yok yok, belki olabilir de bilmiyorum. Ee, bu ha bunu hatırladım. Bir ağaç kostüm falan vermişlerdi. O zaman gelmişti bu. Büyük ihtimal ağaç kostümü de var. Başka ne olabilir diye düşünüyorum. Kırmızılı mırmızı fedai falan filan. Bu ne abi? Bunu bilmiyorum aga. Tamam. Şimdi danslara gireceğim. Açayım şöyle hazır. Evet, danslara girdim. Dans figürü birinci sezon <laughs> dansı var. Yazı tura. Şöyle gideceğim bir dakika. Danslara bir görebilir miyim? Evet, genel olarak şöyle bir dans var. Allah Allah. Şey var. Geçen sezonun Battle Pass'ini almış o zaman. Tabii. Konser Josh, Travis Scott'un dansı var. Ha, Deadpool kesin var. yüzde yüz Deadpool vardır yani. Ee, hesap Deadpool'a göre sanki yapılmış gibi geldi bana da. Kar küresi, araba yeni, tempo tuttur. Bu da geçen sezon zaten. Bunların hepsi geçen sezon. Bu da.
Geçen sezonun bütün dansları var o zaman. Tabii. Bu da geçen sezonunda herhalde aynen. Shaolin usulü çay. Tamam abi. Geçen sezonla alakalı şimdi bütün her şey var. Stickerlar neler var? Bu ikinci sezonla. Acaba geçmiş sezonla alakalı... Ha bakın. Ha hesap yedi, yedinci sezon hesabı o zaman. Tabii bak yedinci sezonla alakalı giftler falan var aga. yedinci sezon hesabı altı falan var mı acaba, daha düşük olabilir mi diye düşünüyorum. Bunlar en başı zaten. Bu onuncu sezon. Bu ikinci sezon. Sezonlara bakmaya çalışıyorum bir yandan da. Yok, bu yedinci sezon hesabı. Şimdi geldik uçma aletlerine. Marvel. Marvel'ı çok seviyor herhalde bu oynayan kişi. Ne bunun Marvel'ı? Mutlu dalışlar var. Patlayan kalpler var. Kanko, alfabe çorbası bu ne? Tipi. Yine de fena değil bunlar da. Kaç tane var bunlarda? iki, dört, altı, sekiz tane var. Evet. Aha bir dakika, kazma şemsiyeleri geçtik neyse. Burada çok değişik bir kazma var gibi. Bu ne ya? Ben daha önce hiç böyle bir kazma görmedim. Ya da görmüşümdür de haberim yoktur. Başka ne var? Sesi açayım mı kısayım mı? İyice kafa karıştı. Altın Kral var. Aga bunlar eski sezonunu yani e, marketten alınan şey mi onu bilmiyorum. Bu buz olmuyor mu? Ha oluyor. Yo. Bilmiyorum. Bir dakika çıktım orada. Bunlar falan var. Bu kazma güzel gibi tiken. Kırmızı olması gerekiyor. Telefondan açtığım için olmadı galiba. Sıra dışı metal muz var. Patküt var. Bu büyük ihtimalle markette satılıyordu böyle bir şey. Bazıları marketten almış gibi geliyor bana. Bu var destansı. Bu güzel bir kılıca benziyor. Yani kullanacak kişi için. Yüce Marvel şemsiyesi. Güzelmiş bu şemsiye. Şemsiyeler fazla var galiba. Hı? bir, üç, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane var. Yani manuelde bir dakika aga. Karışıklık olmasın. Bunda seçiliydi. Kafamız karışmasın sonra. Şemsiyeler bunlar var. Mavi yıldırım var. Bombistik planı. Kılçık. Pofi. Bu Travis Scott'un şeyi var. Çantası.
Güzel şeyler var. Şimdi herkes bekliyor tabii. Skinlerde neler var? Skinleri ben de merak ediyorum ya. Aa, çok değişik bir şey var. Bak. Çok değişik. Bu e, destansı şeyler var. Bu biraz da galiba V-Bucks'a alınmış şeyler var gibi geliyor. Bunlar eski sezonun mu? Yani savaş biletinden çıkan şeyler mi? Bunlar, bu tamam, bu savaş biletinden çıkan dalgıç tipi ama aga ben bunları hiç hatırlamıyorum. Ha, bu ikisini hatırlıyorum. Bunu da hatırlıyorum. Ama bunu at, bak yüzde yüz eminim. Fortnite'te bir kırk T L'lik hesap geliyor ya da yetmiş T L'lik bir şey geliyor. Markete bir şey geliyor. Bununla alakalı takım bu abi. Bununla alakalı bir kostüm var kesin. Yani daha çok mağazadan satın alınmış gibi kostümler var gibi geliyor bana. Star Wars'ın var. Deadpool'un kanatları var. Deadpool'un kostümü kesin var herhalde. Şimdi kostümlere giriyorum. Çok bekledik. Zaman bayağı geçti. Evet, Deadpool burada. Ha, Deadpool'un tarzları açık. Aynen. Deadpool'un tarzları açık. Güzel bak. Deadpool'un tarzlarının açık olması iyi bir şey. Ee, ekipman uzmanı. O Midas var ve Midas'ın da tarzları açık galiba. Aynen, tarzları açık ya. Bildiğin tarzları açık Midas'ın. Ya bu niye çıkıyor böyle? Çam ağacı var. Oo. Adam yüz seksen level yapmış be, manyak mı? <laughs> Adam bütün tarzları açmış galiba. Ha, bunu çok e, merak e, şey ben merak etmiyordum da oyundaki bazı insanlar çok merak ediyordu. Açamamışlardı falan tarzları. Bu adam bütün tarzları açmış aga. Onu anlıyorum yani. Şu Neo Technology. Tabii aga. Bu hesap biraz çıktı e, mağazadan alınmış kostümler var belli. Çünkü bunlar savaş biletinden verilmiş kostümlere benzemiyor. Geçen sezon oynadım ben. Böyle bir kostüm yoktu. Bu vardı. Tarzlar açık aga. Tarzlara genel olarak bakmıyorum. Bütün tarzlar açık. Aa, bunun yok mesela. Bunda ulaşamamış yüz seksene. Ha, ulaşmış gene de oynayıp açamamış. Ha, o sıkıntı biraz. Neyse. Bunun tarzları açık. Okey. Heh, bak aga, az önce set dedim mi? Set dediğim karakter bu. Bak buradaki bence en güzel, yani bu hesaptaki en güzel karakterlerden biri bence bu. Yani ben oynamayacağım tabii bu karakter hesapta da. Şimdi herkes soruyor kim oynayacak? <laughs> Onda geleceğim aga. Bu karakter var. Ve toprak. Toprak olarak bu karakter var. Arkadaşlar karakterler bu şekilde. Şunu aşağı alacağım. Şunu biraz yukarı alacağım. Heh, şuradaymış. Yeni oyunu hatırlayamıyorum. <laughs> yirminci sezon. Arkadaşlar hesap buydu. sekiz T L. Aa, bir dakika.
Kaç tane şey kostüm var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane var. Helal olsun. Adam yerini sözünü tutmuş yani. Yani gerçekten yaklaşık bir iki gün oldu, e, oldu hesabı alalı. Herhangi bir şifre değişikliği falan yaptım. Bir sıkıntı olmadı. on tanesinin on tanenin üstünde on dört tane mis gibi karakter var. Yani Midas'ın altında var. Yani adam uğraşmış yapmış. Bence gayet güzel, iyi. Yani bu sayfa temiz abi, adamlık. Ucuz, güvenilir. Bence alışveriş yaparsanız bu sayfadan alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Yani gayet e, sözünde tutulmuş yani, öyle diyeyim. Arkadaşlar bu hesabı ben oynamayacağım dediğim gibi. Benim kendi hesabım var. Bana hesap hesap gerekmiyor. İsterse Skull Trooper olsun, isterse bin liralık hesap olsun. Benim için umurumda değil. Yani oynamalık umurumda değil. <laughs> Benim zaten kendime özel bir kostüm var. Hep onu iki senedir, üç senedir onunla oynuyorum. Ee, arkadaşlar yakında bir çekiliş videosu yapacağım. Kısa bir çekiliş videosu yapacağım. bin beş yüz abone geçtik. Ee, ve aynı zamanda e, o on liralık Forza Horizon dört ve Red Dead Redemption ikiyi alacağım. Ama alacağım sayfanın, sayfayı tam göstermeyeceğim. Çünkü herhangi bir dolandırıcılık sıkıntısı olursa siz de alırsınız, e, bana sıkıntı geçer. Yani benim yüzümden sanki al dedim size de aldınız da dolandırıldık da abi falan filan demeyin diye sayfayı kapatacağım. E, iki bine abone özel bir çekilişte o iki oyunu kullanacağım. iki bin abonenin üstüne vardığımızda o sayfayı e, gösteririm size. Eğer gerçekten güvenilir bir sayfaysa gerçekten gösteririm. Bu sayfa güzel aga. sekiz lira veriyorsun, on beş kostüm alıyorsun. Ee, geliştiricileri falan açık. üç tane iade hakkı var. iki yüz V-Bucks'ı var. Yani üstüne de eklersin dokuz yüz alırsın bin iki yüze. İşte farklı bir kostüm, kazma ne her neyse. Bak, gayet güzel. Bu videomuz bu kadar olsun. bin beş yüz abone özel bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişte de bu e, hesabı kullanacağım. Şu anda çekilişe katılıyorum falan yazmayın. Çünkü bu çekiliş videosu değil. Bu hesap açma videosu. Onu farklı bir videoda yapacağım. Belki belki bakarsanız bir tane daha hesap alırım. bin beş yüz abone olsa iki tane Fortnite hesap veririz artık. Ama arkadaşlar lütfen çekilişe katılın lütfen. Yani bin abone vardığımda yetmiş beş kişi beğendi o videoyu ama abi ben gittim kişisel olarak e, onlara abi katılsana hadi ya katılsana. Adamların yarısı ya diyor ben bu oyunu oynamıyorum. Ben LoL oynuyorum. Ben e, R P G oynuyorum. Ben strateji oynuyorum. Ben F P S yarış falan oynamıyorum diyorlar. Yok tutturamıyoruz bir türlü yani benim videolarıma çekilişe katılmıyorlar. Delireceğim. Oyunlar hep bana mı kalıyor yani? Zaten ben de oynamıyorum ki.
Dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi, sağ butonuna da kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu hesap yeni hesap alma son değil. Buna benzer bir dünya Fortnite hesabı alacağım ve bu bir dünya Fortnite hesabını sizlere hediye edeceğim. Eğer şu anda abone olmadıysan direkt abone ol kanalıma ve o çanı aç. Aç ki çok ucuza, o kadar ucuz hesaplar alacağım ki aklınızın böyle feleğe şaşacak yani, o kadar net söylüyorum. Bu, bu sadece bu sayfa bir tane değil yani. Kaç tane sayfalar biliyorum aga. Yani sadece Instagram'dan da değil. Benim de bildiğim bu Instagram'dan sekiz on liraya ya da on beş otuz liraya satılan hesaplar var. Onların nereden alındıklarını biliyorum yani. Ana merkezi biliyorum. Gidip oradan e, vereceğim aga bir doları. altı yedi beş lira vereceğim. Alacağım yüz e, kostümlük mesela. Atıyorum yani. Biraz fazla attım ama belki olabilir de. Şaşırmayın. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.